Sevgili öğrenciler, sevgili misafirler. Ee, şiir bizim kadim eski sanatlarımızdan biri. Benim de çok sevdiğim bir alan. Fakat fazla kalem oynatamadığım, e, nesir tarafı bir adam olduğum için e, şiir yazma kültürüm yok. Ama acizane okumayı, şiir yaşamayı şuurlu bir adam olarak seviyorum. Bu gece bu şiir dostlarını burada görünce heyecanlanmadım desem yeri, heyecanlandım. Demek ki bizim toplumumuzun hala şiir damarı e, batıdan farklı bir şekilde devam ediyor. E, Taha kardeşim de benimle beraber e, münavebeli olarak programı sunacak. E, dilerim iyi bir şiir gecesi olur. E, siz de bu sessizliğe, ritme katkı yaparsanız ben şimdiden size teşekkür ederim. Şimdi e, bizim şiir geçmişimiz köklü. Bu bir gerçek. Hala e, doğulu bir yapımız var. E, eli kalem tutan, erbap olan herkes e, önce bir ya günlük tutuyor ya da şiir yazıyor. Öğrencilerimizin de bu şiir gecesine mütevazi ilgisini görünce ben niye on senedir şiir okumamışım diye Allah biliyor. Ben de kendi kendime pişmanlık hissetmedim değil. İnşallah bundan sonra bir iki e, yazar şair dostumuzu yine bu salonda ya da aşağıdaki salonumuzda sizinle e, buluşturacağız imkanlar elde verdiği müddetçe. E, şimdi programımıza başlayalım dilerseniz. İlk şiirimiz ve ilk şairimizi Taha takdim edecek.
İlk şairimiz e, Tarık Tufan, Anla şiirini okuyacağız. E, Tarık Tufan'dan bahsedelim biraz. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında İstanbul'da doğmuş. E, değişik biri, şair olmadığını iddia eden bir şair. Yani ben ki şair değilim diyor, yazdığım metinler şiire benziyor diyor. Daha çok düz yazıcı, öykücü. E, kitapları var yayınlanmış beş adet. Bir Adam Şehre Girdi Koşarak, Hayal Meyal, Kekeme Çocuklar Korosu gibi çok müptenası olduğumuz kitapları var. Ee, çok yönlü bir adam, film senaryoları yazıyor. Çekilmiş iki tane senaryosu var. Ee, Mahmut Fazıl Coşkun'un yönettiği Uzak İhtimal ve Yozgat Blues filmlerinin senaristi. Televizyon programları yapıyor. Ben oradan tanıdım yani Meksika sınırından beri sıkı bir takipçisiyim. Ee, Meksika sınırı, Kafa Dengi. Ee, şimdi yine ara sıra bazı kültür sanat programlarına konuk oluyor. Sözü fazla uzatmayalım. İlk şiir okuması için Gökhan Orta arkadaşımızı buraya davet edelim.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sayın Dekanım, Sayın abilerim.
Biz her şeye esirgeyen ve bağışlayan, çokça esirgeyen ve çokça bağışlayan, hep esirgeyen ve hep bağışlayan Rabbin adıyla başlayan adamlarız, anla. Büyücülerin, haramilerin, borsacıların, reklamcıların, korsanların, işgalcilerin, bankacıların elinden kurtulmamız da bundan. Sanayi devriminde bile karanlık, rutubetli, çok bağırışlı, çok nefessiz, çok sabahsız, çok aşksız, çok çiçeksiz, çok neşesiz, çok kitapsız bir fabrikada hayatta kaldık. Sırf bu yüzden. Piyasaların hınçla dolu iniş çıkışlarına kalbimiz dayanıyor bir şekilde. Kalbimiz derken ilk gençliğimiz, sakalımız, bir kasetin iki yüzüne de ard arda kaydedip dinlediğimiz şarkımız diyorum aslında. İşte böyle yaşıyoruz. Ve yaşamak da sana dair uzayıp giden bir özleme dönüşüyor. İnsaf et anla, gidelim buradan. Senin masumiyetini, bilgelik zamanlarından kalma sırları, dünyanın bütün sabahlarını yanımıza alıp da gidelim. Hesap etmeden, haritaya bakmadan gidelim. Ölelim diyecektim az kalsın. Ölmeyelim, hiç ölmeyelim ama sarılalım diyecektim az kalsın. İçimden böyle şeyler de geçiyor işte. Sarılalım dudakların. Tamam, tamam sustum. Gitmek istemezsen bir şiir miktarı kadar otursak diyorum. Şiir kalsın istersen. Sadece otursak. Oturmasan da olur benimle. Sadece ellerimi tut. Ellerimi tutma dilersen. Yüzüme bak. Yüzüme bak ama anla. Yüzüme bak. Gözlerime bak. Gözlerimin içine bak.
Gözlerim biraz karanlık. İçinde cenkler, ayinler, kesik damarlar, kapıları yumruklayışlar, Spralexler, Turgutlar, Edipler, Sezailer, siyahlar beyazlar, uykusuzluklar, bitmeyen baş ağrıları, bildirilerin öfkesi, duvarlara uzun uzun dammışlıklar var. Gözlerim biraz yorgun. İçinde bekleyişler, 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 bekleyişler. Bekleyişler ama köylü çocukların parasız yatılı sonuçları mesela. Nişanlısı askerde kızlar, kızı ölüm orucundaki baba, babası tersanede oğul, oğlu şizofren, anne. Hepsini sayamam gerçi. Utançlarım da var. Ama geçecek hepsi, geçecek. Şifalı gözlerin her şeyi iyi edecek. Gözlerimin içine bakmaktan korkma anla. Sen, sen adımını attığın andan itibaren Hirad'ın yinliğine dönüşecek ortalık. Tanrı bizimle de konuşur belki.
Gökhan arkadaşımız gerçekten okulumuzun, fakültemizin şiir yüzü olmaya aday. E, Hayaloğlu sesiyle beraber gerçekten inşallah ileride de çok güzel şiirler alacağız ama şiirde çok güzel yerler de vardı. Ben her zaman söylüyorum, her şiir diyorum eğer yazıldıktan sonra içinden bir aforizma çıkarmıyorsa, batıldaki tabirle bir fanzin falan çıkarmıyorsa o şiiri fazla konuşmaya gerek yok. Ne diyor? Gitmek istemezsen bir şiir miktarı kadar otursak diyorum. Yani bir elif miktarı sevmek gibi bir şey sizin tabirinizde. Güzel bir şiirdi. Anlayı da fena okumadı ama daha bu Tarık Tufan bu şiirle kaldı. Daha şiir mir.
Hocam şair değilim diyor zaten. Bunu da bir gazetenin son veda yazısı olarak bıraktığı bir gazetede köşe yazıyordu.
Evet.
O köşede veda ederken yazdığı bir yazı, ya şiir hocam, şimdi yazı demeyelim, o yazı diyor da ya bir şiir yani bu.
Evet. Evet. Şiir, şiir, mensur şiir. Hatta hakikaten de hoş. Şiir kalsın istersen sadece otursak. Şiir kalsın istersen sadece otursak. Demek ki çok aşık adam aynı zamanda. O da var. Evet. Hoşumuza da gitti şahsen. Genç adamdan genç şiir.
Hocam ayrıca aktif olarak da Ot'la İtibar dergisinde yazıyor Tarık Tufan.
Ha, evet.
Takipçisi olan arkadaşlar varsa Ot'la İtibar dergisinde her ay yayınlanıyor.
Bir de söyleyelim, bu Ot dergisini falan nereden bulacak? Bizim arkadaşlar diyor ki dergi yok piyasada diyor.
Hocam şimdi reklam olmazsa, reklam olmaz değil mi hocam?
Arkadaşlar yok.
RTÜK olmadığına göre burada bir sıkıntı yok herhalde.
Ha.
Ee, Ot dergisini hocam dergicilerde bulabilirler. Şurada.
Çok politik,
<laughs>
Çok politik söyler ama ben söyleyeyim. Mesela Migros'ta bulursunuz.
Migros'ta bulunur hocam.
Migros'ta bulursunuz. N T'de bulursunuz. Ondan sonra Mişmiş var bu Kilara Camii'nin arka tarafında bir kardeşimiz var. Ben dergiyi niye söyledim? Buradan bir sonuç çıkaralım arkadaşlar. Şimdi periyodik yayınlara bir ilgisizlik var. Gazeteden vazgeçtik. Aylık dergi okumuyor bizim öğrencilerimiz. Aylık okumayana günlük yaşantısı sıkıntı olur. Bu dergileri bulalım. Dergiler es- eskisi gibi değil. Demokratik havaları var yani. İşte herkes var. Sağcısı var, solcusu var, milliyetçisi var, dincisi var.
Hocam zaten şöyle söyleyeyim, İtibar Dergisi ile Ot Dergisi'nin hani çıkaranların fikirleri taban tabana zıt ama Tarık Tufan da böyle ortak bir payda, onu da söyleyelim yani.
Evet. Aynen. Aynen.
Ot Dergisi ile İtibar Dergisi'ne de yazabilen, iki tarafça da kabul edilmiş.
Aynen. Evet. Evet.
İkinci şiire geçelim hocam.
Evet. İkinci şiir hakikaten yine sevilen bir kardeşimiz. Piyasada gençler arasında da çok tutulan ama ortada gölgesi gezen, Karakoç gibi fazla piyasaya çıkmayan bir adam. Benim de sevgili arkadaşım İbrahim Tenekeci. İnşallah burada da göreceğiz, ikna edebilirsek. Şu an Yeni Şafak gazetesinde yazar kendisi. Epey gazete dergi gezdi. Yani dergahta yazdı, Kırklar'da yazdı, Derkenar'da yazdı, Endülüs'te yazdı, Düş Çınarı'nda yazdı, Kaşgar'da yazdı. Ee, Yazarlar Birliği ödülü var, Yılın Şairi iki bin sekizde, Yılın Yazar ödülü var. Ee, beş tane çocuğu var, Allah'a şükür gerçekten. Kardeşimizin üç oğlu, iki tane kızı var, Allah bağışlasın. Güzel eserleri de var. Üç Köpük, Peltek Vaiz, Güzellik Uykusu. Sezen Aksu'nun bir şiiri, bu güzellik, bu Tenekeci'nin bir şiirini Güzellik Uykusu'ndan almış Sezen Hanım, güzel de okuyor televizyonlarda. Ağır Misafiri var, denemeleri var, uçuş denemeleri var, son düzlük var. Şimdi Tenekeci yine yazmaya devam ediyor. Ee, Sayın Tenekeci'nin şiirini de e, Sevda Turna kızımızdan dinleyeceğiz. Beraber yürüyelim olur mu şiiri.
İçimden dedim, beraber yürüyelim olur mu? Varsın gemilerimizi taşıyamasın sular. Varsın yarı yolda uyuyakalsın bize gönderilen bahar. İçimden dedim, beraber yürüyelim olur mu? Varsın gölgemiz olsun hüzün. Dilediği gibi uzatsın can elimize ayaklarını. Varsın annemiz olsun tütün. Hayat daha sert vursun yumruklarını. İçimden dedim, ilmeği kaçmış bir hayat bizimkisi. Nedir alnımızdan öpmek için izimizi süren? Kalmış mıdır kalesi düşmüş bir şehrin cazibesi? Nedir yalnız bize yakışan bu serüven? Bu serüven ki bizden bir yaptı sırtımızdaki hançeri ve terk etti bize huzur denen sevgili.
Bu serüven ki bizden bir yaptı sırtımızdaki hançeri ve terk etti bizi huzur denen sevgili. Kala kaldık şaşkınlığın avuçlarında billur bir kuş gibi. İçimden dedim, gönül bu ırmağın yalnızlığıdır bu. Beraber yürüyelim, olur mu?
Sevda arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Çok güzel okudu, seslendirdi şiiri bize. Hocam şimdi buradan birkaç bir şey...
Ben aslında şeye takıldım. Beraber, beraber yürüyelim olur mu? Başlığı aslında cevabı içinde. Evet, yürüyelim beraber diyor ama işte beraber yürümek de kolay değil. Bakın üçüncü e, bendinde çok güzel söylüyor. İçimden dediğim ilmeği kaçmış bir hayat bizimkisi. Yani dilerim Tanrım kimsenin ilmini kaçırmasın ama bazen de biz ne yapıyoruz? İşin tadını kaçırıyoruz. Ee, şiir gibi olan hayatı neye çeviriyoruz? Cehenneme çeviriyoruz. Şiir tabii sıradan bir bağlam olmadığı için bazen bu dizeleri ben de anlamakta zorlanıyorum bu yeni kuşakların. Daha siz de öyle şiirler seçmişsiniz ki piyasada bu vatandaşların doğru dürüst adını bilen olmuyor.
Hocam zaten biraz da dedik ki hani işte burada bir Cahit Külebi okusak, Necip Fazıl okusak, Nazım Hikmet okusak herkes tanır.
Evet. Farklı bir şey olsun değil mi?
Ya, okuyacağımız şiirleri de salonda bilmeyen olmaz.
Okuyor zaten.
Biz biraz daha değişik, yani şiirleri seçerken ona dikkat ettik hocam.
Evet. Evet.
Şimdi burada bir dize daha var hocam, size soracağım şimdi. Kalmış mıdır kalesi, kalmış mıdır kalesi düşmüş bir şehrin cazibesi diyor hocam.
Vallahi kalesi düşmüş şu, işte adam sevgilisi gittiği zaman kalesi düşmüş oluyor. Ee, o zaman da daha şehrin cazibesi kalmıyor. Şehir o zaman suratsız bir duvara benziyor. Bazen ben öğrencilerimden de görüyorum tek tük. Özellikle bahar mevsimi gelince böyle sıkıntılı öğrencilerin yüzüne bir bakıyorum. Çocuğun yüzü kefen gibi. Ya mevsim Mayıs. Mevsim Mayıs. Diyorum ki kesin bunun kalesi düşmüş. Şehrin de cazibesi kalmamış ama Allah'tan Amasya, e, sevgili dostum Yavuz'a da, Yavuz Bey'e de söyledim ben. Amasya her şeye rağmen e, millet böyle dağların içinde falan filan diye böyle bir e, vizyonsuzluk bazen addediyorlar ama ya dağlara bakarken içindeki insanlara da bakmak lazım. Cazibesi olan bir şehir. Yani ben hiçbir şehirde bu kadar kalmadım. yirmi yirmi beş sene az değil. Demek ki bizi bu şehre bağlayan bir cazibe, manevi cazibe var. İnsanlarıyla, bak güzel öğrencileriyle. Daha hiç şiir yok, doğru dürüst pardon müzik yok, ışık yok doğru dürüst, hiçbir şey kullanmıyoruz. Bak bütün şiir dostları bizim gözümüze bakıyor ki ne okuyacaklar, sırada ne var diye. <clears throat>
Hocam sırada Hüseyin Atlansoy var.
Evet.
Hüseyin Atlansoy'un e, İyi Günler İleride Anneanne şiiri var. Hüseyin Atlansoy hocam e, İbrahim Tenekeci ile birlikte ben zannediyorum ki yazarken eğer kalemle yazıyorlarsa kağıdı incitmemeye, bilgisayar ya da daktiloda yazıyorlarsa klavyeyi incitmemeye dikkat ediyorlardır. Çünkü bu ancak yazdıkları öyle anlaşılabilir. İkisi de hani iyilik timsali, ikisi de çok önemli isimler hocam.
Hüseyin Atlansoy Eskişehir doğumlu, sosyolog hocam. Buraya da ayrı bir değinelim isterseniz. Bu sosyologların, felsefecilerin, Tarık Tufan felsefeciydi. Hüseyin Atlansoy sosyolog. Pozda verdik hocam. <laughs>
Hayatta bazen böyle poz da var. Evet, evet.
Ee,
Aslında bir şey de hatırlatalım. Hüseyin Atlansoy kardeşimiz Eskişehir'de öğretmenlik yapıyor. Arkadaşım bu sene Necip Fazıl Kısakürek Devlet Büyük Nişanını aldı.
evet.
Çok mütevazi, çok mütevekkil, e, çok yavrum bir arkadaşımız. İnşallah ricamızı kırmaz gelir ama bu ara bu stardan da herhalde iyi de para aldı bu.